Bak başkanım bak. Yandan şöyle var ya, yani kaz yediği belli adamın yani. Ha. Kars kazı yediği belli. Evet. Kimin talebesi, kimin talebesi olduğu da belli. Kimin talebesi olduğu da belli. Şu duruşa bak. Şu asalete bak Doğan Bey. Bıyıklar konuşuyor zaten yani. Vallahi. Nasıl ediyoruz? Allah razı olsun. Ölmüşlerini rahmetle anıyoruz. Yaşayanlarına sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Orhan Bey hakikaten hocamız Mehmet Hocam da konuşmasında söyledi. Yetiştirdiği güzel insanlardan bir tanesi. Sen de Mustafa Hocam'ın yetiştirdiği iyi talebelerden bir tanesi. Hakkıyla Rabbim idarecilik yapmayı, baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde bu yavrularımızı son derece medeni şekilde, dünyayı yönetecek şekilde, güzel bir şekilde yetiştirilmesini sizlere ve bizlere nasip etsin inşallah. O itibarla bu törene icabet eden başta kıymetli başsavcımıza gerekli özeninden, ihtimamından, himayesinden, öğretmenlere olan, eğitim camiasına olan, öğretim camiasına olan, el öpülesi öğretmenlere olan sevgisinden ve saygısından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Değerli mesai arkadaşım, sevgili Turgay Başkanımıza, Turgutlu'da eğitimle ilgili her konuda bize düşen her neyse yardımcı olmaya hazırız. Değişime dönüştürdüğü, hayata dönüştürdüğü, eyleme dönüştürdüğü için kendisine, belediye meclis üyelerine ve encümen üyelerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Mehmet Hocam'a değerli bir yönetici olarak, değerli bir mesai arkadaşım olarak hem hizmetlerinden hem de güzel konuşmasından dolayı kutluyorum. Tören sırasında bizi sabırla ayakta bekleyen minik yavrularımıza teşekkür ediyorum. Gözlerinden, yanaklarından öpüyorum. Üstün başarılar diliyorum. Ailelerine de teşekkür ediyorum. Bu okulda görev yapan ve ilçemizde görev yapacak olan bütün öğretmenlerimize teşekkür ederken ebediyete intikal etmiş şehit öğretmenlerimiz başta olmak üzere vefat eden öğretmenlerimize rahmetle anıyorum. Gazi öğretmenlerimize şükranlarımı sunuyorum. Basın mensubu kardeşim olarak sevgili Doğan Bey ve damat kardeşime teşekkür ediyorum. Törenimize katılan bütün mesai arkadaşlarımıza ve sevgili Turgutlara ve kasabalara, eğitime inanan, hayırlı ve güzel işler yapan, okulları yaptıran bu güzel insana teşekkür ederken Orhan Polat kardeşimize de gıyaben şükranlarımı bir kez daha sunuyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin ilköğretim haftamızı. Tekrar hepinize en kalbi teşekkürlerimi sunarken izin almadan yaptığımız bu törenden dolayı sevgili muhtarımıza da yemek borcumuz var şu anda. Bir köfte ikram et Mehmet Hocam biz de. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.